Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da haftalık bültene karşınızdayım. Evet, hemen haftalık bültenimize başlayalım. Bu haftaki Diamond Casino Oteli'nde bulunan podyumdaki aracımızın markası Mamba. Araç gerçek hayattaki Shelby A C Cobra M K üç adındaki araçtan esinlenmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız dokuz yüz doksan beş bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta her gün Diamond Casino Oteli'ne gelip burada bulunan çarkı çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllere sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan Prize Ride Challenge'ımıza ve ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası Michelli G T. Araç gerçek hayattaki Alfa Romeo Giulia Sprint G T Veloce adındaki araçtan esinlenmiş bir araç ve bu araç oyundan kaldırılmış bir araç arkadaşlar. Ancak dilerseniz bu hafta bu aracı ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Bu aracı bu hafta ücretsiz bir şekilde sahip olabilmek için yapmanız gereken şey ise üç gün boyunca ard arda her gün Car Meet serisi yarışı oynamalı ve bu yarışları da ilk üç sırada tamamlamanız gerekiyor. Bu kriteri karşıladığınız takdirde üçüncü gün sonunda şu an ekranda gördüğünüz menü seçeneklerine gelerek bu aracı buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki test track bölgemizde bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Deviant, ikinci aracımız Lynx ve üçüncü aracımız ise Issi Sport. Yine dilerseniz bu hafta bu test track bölgesine gelerek bu araçları inceleyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Luxury Autos'ta bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Vivarite ve ikinci aracımız ise Turismo Omaggio. Yine dilerseniz bu hafta bu Luxury Autos'a gelerek burada gördüğünüz araçları inceleyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Simeon'un Showroom'da bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Raiden, ikinci aracımız Imorgon, üçüncü aracımız Nebula Turbo, dördüncü aracımız Verlierer ve beşinci aracımız ise Infernus. Bu hafta burada gördüğünüz tüm beş araçta oyundan kaldırılmış olan araçlar oluyor arkadaşlar ve her birinde de ekstradan yüzde otuzluk bir indirim bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu Simeon'un Showroom'una gelerek burada gördüğünüz araçları ücretsiz bir şekilde beş dakika boyunca deneyebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza giriş ödüllerimize. Bu hafta oyuna sadece giriş yaparak Wooden Dragon Mask, Red Lunar New Year Dress ve Black Lunar New Year Tee adındaki ödüllerin sahibi olacaksınız. Dediğim gibi tek yapmanız gereken şey bu hafta içerisinde oyuna en azından bir kere giriş yapmak. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan haftalık mücadele görevimize. Bu haftaki haftalık mücadele görevimiz Simeon'a iki tane Export Request aracı götürmek. Bunu yaptığınız takdirde ise oyunda on bin R P yani tecrübe puanı ve yüz bin dolar kazanıyorsunuz. Yine dilerseniz bu hafta bu mücadeleyi tamamlamayı da düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki Salvage Yard işletmemizde bulunan araç ve soygunlarımıza. İlk aracımız Benefactor L M seksen yedi adındaki araç ve bu aracın bulunduğu soygun görevi ise Cargo Ship Robbery. İkinci aracımız Invetero Coquette Blackfin ve bu aracın görevi ise Duggan Robbery ve son olarak da üçüncü aracımız ise Bravado Greenwood. Bu aracın içerdiği görev ise Podium Robbery. Yine dilerseniz bu hafta bu Salvage Yard işletmesi içerisinde bulunan araç soygunu görevlerini yapmayı da düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan bonuslu görevlerimize. Bu hafta oyunda bulunan Simeon'un kontak görevlerinde üç katlık bir bonus bulunuyor. Bu görevlere oyunumuzun duraklama menüsünden online sekmesi üzerinden Jobs, Play Jobs, Rockstar Created ve oradan da Mission sekmesinden ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz görevlerin sağ üst taraftaki resminde eğer bonus ibaresi yer alıyorsa onlar Simeon'un kontak görevleri oluyor arkadaşlar. Yine dilerseniz bu hafta bu Simeon'un kontak görevlerini yapmayı da düşünebilirsiniz.
Gelelim bu haftaki bir diğer bonuslu görevimize. Bu hafta oyunda bulunan Simeon'un Export Request görevlerinde üç katlık bir bonus bulunuyor. Bildiğiniz üzere bu görevler oyunda normal bir şekilde takılırken Simeon bize mesaj atıyor ve oyunda istediği araçları belirtiyor. İşte biz de Simeon'un bizden istediği araçları yollarda buluyoruz ve bunları daha sonrasında limandaki Simeon'un yerine götürerek bu işlem üzerinden gelir elde ediyoruz. İşte bu hafta bu görevlerde üç katlık bir bonus bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu görevleri yapmayı da düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki bir diğer bonuslu görevimize. Bu hafta oyuna yedi yeni Community Series Job eklendi ve bunlara da üç katlık bir bonus getirildi. Bu görevleri de oyunumuzun duraklama menüsünden online sekmesi üzerinden Jobs, Play Jobs, Community Jobs kısmında bulabilirsiniz. Yine dilerseniz bu hafta oyuna yeni eklenen bu yedi yeni Community Series görevini yapmayı da düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki bir diğer bonuslu görevimize. Bu hafta oyunda bulunan Autoshop işletmemizin içerisinde bulunan Client Job görevlerinde iki katlık bir bonus bulunuyor. Bildiğiniz üzere oyundaki Autoshop işletmemizin içerisine zaman zaman müşteri araçları geliyor ki bu görevlere Client Job deniyor oyunda ve bu görevlerde de müşterilerin getirdiği araçları yine onların isteği doğrultusunda modifiye edip daha sonrasında onlara götürerek bu işlem üzerinden gelir elde ediyoruz. İşte bu hafta bu görevlerde iki katlık bir bonus bulunuyor. Aynı zamanda bu müşteri araçlarının gelme olasılığı da hem bu Autoshop işletmesi için hem de Clubhouse işletmemize gelen müşteri araçları için yüzde yüz olarak arttırılmış durumda. Yani bu hafta çok daha fazla müşteri araçları görebiliyor olacaksınız arkadaşlar. Yine dilerseniz bu hafta bu bonustan da faydalanarak bu görevleri yapmayı düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki bir diğer bonuslu görevimize. Bu hafta oyunda bulunan Exotic Exports görevlerinde iki kat bir bonus bulunuyor. Yine bu görevlere de Autoshop işletmemizin içerisinde bulunan siyah tahta üzerinden ulaşıyoruz. Burada size belirtilen araçları dışarıda bularak aynı Simeon'un görevinde olduğu gibi bunları da ihraç etmeniz gerekiyor ve bu işlemin sonucunda da gelir elde ediyorsunuz. Yine dilerseniz bu hafta bu görevleri yapmayı da düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki bir diğer bonuslu görevimize. Bu hafta oyunda bulunan Vespucci Job Remix adındaki oyun modunda iki katlık bir bonus bulunuyor. Yine bu oyun modunda az önceki saydığım menü üzerinden Adversary Mod kısmında bulabilirsiniz. Dediğim gibi bu hafta için bu görevlerde iki katlık bir bonus bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu görev serisinde yapmayı düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan indirimlere. Bu hafta oyunda bulunan Eclipse Boulevard Garage adındaki elli kapasiteli araç garajında yüzde otuzluk bir indirim bulunuyor. Bildiğiniz üzere bu garaja oyundaki ev satın aldığımız site üzerinden ulaşıyoruz. İşte bu hafta bu elli kapasiteli garaja yüzde otuzluk bir indirim getirilmiş durumda. Aynı zamanda özelleştirmelerinde de yine aynı oranda bir indirim mevcut. Yine dilerseniz bu hafta bu indirimlerden de faydalanabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Gunman'da bulunan silah ve indirimlerimize. Bu hafta Gunman'da bulunan Unholy Hellbringer adındaki silahta yüzde otuz, geri kalan diğer tüm silahlarda ise yüzde onluk bir indirim bulunuyor. Bombalar kategorisine baktığımızda ise bu hafta Gunman'da bulunan tüm bombalarda yüzde onluk bir indirim görmekteyiz. Son olarak zırhlar kategorisine baktığımızda da bu hafta Gunman'da bulunan tüm zırhlarda yüzde onluk bir indirim bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu Gunman'a gelerek burada gördüğünüz indirimlerden faydalanabilirsiniz. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.